Selamlar. Size Fiio marka kulaklık amfisini tanıtmak istiyorum. Şu şekilde seri numarasını E05 olduğunu göstermek isterim. Kulaklık amfisinin açma kapama tuşu var üzerinde. Basa kumanda eden tuşu var. Ses tuşu var. Ayrıca bu kulaklık amfisinde ses giriş çıkışı olarak kullandığımız iki tane nokta var. Bu kulaklık amfisini de şu gördüğümüz kısımdan paketle beraber gelen şarj kablosuyla şarj edebilirsiniz. Ayrıca sıkıştırma kısmı mevcut. Bu sıkıştırma kısmıyla da istediğiniz şekilde kıyafetinizde ürünü sıkıştırarak kullanabilirsiniz. Şu şekilde E05 Fiio marka. Ben bu ürünü değişik model müzik aletlerinde dinledim ve gerçekten sesi etkileyici seviyede arttırıyor ya da değiştiriyor. Bu ürünü size tavsiye ederim. Teşekkürler.